Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle komşu Sevim teyzeden öğrenmiş olduğum 100 yıldan eski kat kat yumuşacık bir çörek tarifi paylaşacağım. Umarım sizler de bu tarifi en yakın zamanda dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Çöreğin yapımı için yoğurma kasesinin içerisine 250 milimlik bardak ölçüsüyle 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 paket instant maya ve yine aynı bardak ölçüsü ile 1 su bardağı un ilavesi yapıyorum. Un da dahil olmak üzere bütün malzemeleri pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Bu yapmış olduğum işlem ön mayalandırma işlemi. Oldukça güzel bir sonuç alıyorsunuz. Hamurun performansını arttırıyor ve hamurunuzda asla maya kokusu olmuyor. Tüm malzemeleri pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum ve üzerini kapattıktan sonra 15 dakika boyunca mayanın aktif hale gelmesini bekliyorum. Evet, artık mayamız çalıştı ve karışımımız krem şanti kıvamında köpüksü bir dokuya sahip oldu. Şimdi geri kalan un miktarını ve tuzu da ilave edip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Ölçü sürahisinin içerisine 3 su bardağı daha un ilave ettim. Bu unu yavaş yavaş hamura yedireceğim. Öncelikle yarısını ilave ediyorum unun ve bir tatlı kaşığı tuzu da bu esnada ilave ettikten sonra hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamuru epey bir toparladıktan sonra tezgahın üzerine alıyorum ve sürahinin içerisinde kalan çok az miktarda undan da ilave edip tezgahta katlaya katlaya hamuru yoğurmaya başlıyorum. Hamuru 6-7 dakika kadar bu şekilde yoğurdum ve gördüğünüz gibi hamuru toparlıyorum. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettikten sonra yoğurma kasesinin içerisine hamuru yerleştiriyorum ve üzerini kapatıp yaklaşık 45 dakika kadar mayalanmasını bekliyorum. Toplamda 4 su bardağından 2 yemek kaşığı kadar eksik olacak şekilde un kullandım. 45 dakikanın sonunda hamuru kontrol ettim. Gördüğünüz üzere 2-3 katı büyüklüğüne ulaştı hamurumuz.
Mayası gelen hamuru iyice toparlıyorum ve havasını aldıktan sonra tezgahın üzerine bir miktar un serpip hamuru 4 eşit parçaya ayırıyorum. Hamuru bezelere ayırırken de açarken de çok az un kullanmaya dikkat edeceğiz. Lütfen hamuru una doyurmayın. Hamurunuz sertleşmesin. Şimdi 4 eşit parçaya ayırmış olduğum hamurdan bezeler oluşturuyorum ve bir tepsinin içerisine yerleştirdikten sonra üzerini kapatıyorum ve yer mayası gelene kadar ben de diğer hazırlıklara geçiyorum. Bezeler tabağa ve poşete yapışmasınlar diye altına da üstüne de çok az miktarda un serpiştirmeyi unutmayalım. Ve mutlaka hamur bezelerinin üzerine kapatalım ki hamurlarınız kuruyup parça parça bir görüntü oluşturmasınlar. Çöreğin içerisinde kullanacağım peyniri bir kasenin içerisine bu şekilde hazırladım ve sos tavasının içerisine de 2 dolu yemek kaşığı olacak şekilde tereyağı ilavesi yaptım. Ve bu yağı erittikten sonra içerisine 1 çay bardağı ayçiçek yağı ilave ettim. Evet, iç harcını ve kullanacağım yağı hazırladım. Yağı bir kenara aldıktan sonra yer mayası için bekleyen hamurları artık açmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz üzere yaklaşık bir katı kadar büyüdü bezeler. Şimdi çok az miktarla hamurları açmaya başlıyorum. Hamurumuzu öncelikle parmaklarımızın yardımıyla belli bir büyüklüğe getirelim. Mutlaka bu işlemi yapmadan açmaya başlamayalım. Bu işlem işimizi oldukça kolaylaştıracak. Şimdi hızlı bir şekilde yaklaşık bir servis tabağı büyüklüğünde hamuru parmaklarımla büyütüyorum ve merdane yardımıyla açmaya başlıyorum. Mayalı ve esnek bir hamur olduğu için mutlaka hamuru hep alt üst çeviriyorum ve çok fazla un kullanmamaya yine dikkat ediyorum. Gördüğünüz üzere ne kadar açarsanız açın bir şekilde kendini geri topluyor. O yüzden benim gibi böyle ara ara ters düz edip ellerinizle esnetmeyi ihmal etmeyin. Evet, hamuru yufka haline getirdim. Hala esneyerek geri toplamaya devam ediyor. Şöyle arada bir elimle düzelttim ve merdane ile ezmeye devam ederek yuvarlak bir şekil oluşturdum. Ve şimdi artık açmış olduğum hamuru oklava yardımıyla tezgahtan kaldırıyorum ve diğer geri kalan 3 bezeye de aynı işlemi yapıyorum. Yakından da sizlere inceliğini gösterdim. Bu incelikte olması yeterli olacaktır.
Evet, açtığımız hamurun inceliği bu şekilde. Şimdi diğer 3 bezeye de aynı işlemleri yapıyorum ve hızlıca çöreğimize şekil vermeye başlıyorum. Açmış olduğum bütün yufkaları sofra bezinin arasına seriyorum ve üzerlerini sıkıca kapatıyorum. Kesinlikle yufka halindeyken de hamurlarınızı açıkta bırakmayın, kuruma yapacaklardır. Şimdi bütün işlemleri tamamladım. Hızlıca çöreğe şekil veriyorum. İlk açmış olduğum yufkayı tezgaha seriyorum. Altına un serpiştirmedim gördüğünüz gibi ya da yağ kullanmadım. Şimdi yufkanın üzerine eritmiş olduğum yağdan bolca döküyorum ve her yerine iyice gelecek şekilde sürüyorum. Yağı her yerine iyice yedirdikten sonra hazırlamış olduğum peynirden ince bir zemin halinde yufkanın üzerine döküyorum ve bir diğer yufkayı tekrar bu zeminin üzerine seriyorum. Diğer 3 yufkayı da aynı işlemlerden geçiriyorum. Yufkaları esneterek aynı boyuta getirmeye özen gösteriyorum. Lütfen peynir miktarını ve yağ miktarını orantılı bir şekilde kullanalım. Kesinlikle az kullanmayalım ki böreğimizin katları daha güzel olsun. Dördüncü ve son katı da hazır ettikten sonra videoda gördüğünüz gibi yufkaları içe doğru katlamaya başlıyorum. Katladığım her bölüme de yine fırça yardımıyla yağ sürmeye devam ediyorum. Bir katı katladım. Diğer katı da onun üzerine doğru katladıktan sonra uçlardan da katlayacağım. Videoda detaylıca sizlere yakın çekim olarak gösterdim. Evet, her bir yufka için aynı işlemi yapacağız. Her bir yufkada katladığımız bölümleri yağlayacağız ve elimizle muntazam bir şekilde düzelttikten sonra bir diğer yufkayı da yine katlamış olduğumuz yufkanın üzerine bu şekilde katlamaya devam edeceğiz. Evet, bütün yufkalara aynı işlemi yaptım. Son yufkayı da sizlerle birlikte hazırladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine çöreği alıyorum ve üzerine örttükten sonra yaklaşık 20 dakika kadar yine yer mayası için dinlendiriyorum.
Hamuru katlar katlamaz esnetmeye başlamayalım, yırtılmalar olacaktır. Mutlaka dinlendirelim. 2-3 katı büyüklüğe ulaştığı zaman artık parmaklarımızla yayarak çöreğe şekil verebiliriz. Şimdi dinlendirme zamanı.
Evet, 20 dakikanın sonunda çörek yeteri miktarda şişti. Artık elimizle şekil vermeye başlayabiliriz. Parmak uçlarıyla baskı yaparak hamuru esneterek büyütüyoruz.
Evet, videoda da gördüğünüz gibi baskı yaptıkça baloncuk baloncuk kabarıyor ve oldukça güzel bir şekilde esneyerek hamurumuz büyüyor. Şimdi inceltebildiğim kadar incelttiğim çöreği üzerine bir adet yumurta sürerek fırına yolluyorum. Fırını bu esnada 180 derece alt üst fanlı çalışır şekilde ısıtmaya başladım. Ben yumurtayı sürene kadar fırın ısınmış olacak. Yumurtayı da her yerine güzelce sürdükten sonra artık çöreği 35-40 dakika arası pişmeye yolluyorum. Benim fırınımda 40 dakika boyunca altı üstü güzelce çöreğin kızardı ve 2-3 katı kadar büyüdü. Sizin fırınınızda bu süre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. 40 dakikanın sonunda pişen çöreği fırından alıyorum ve tel ızgaranın üzerine çöreği transfer ettikten sonra üzerini kapatıp yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Ben video çekeceğim için yarım saat dinlendirdim. Sizler ılıyana kadar mutlaka dinlendirin. Hala çöreğin dumanı üstünde, bakın baskı yaptığınızda duman çıkıyor. Şimdi çöreği dilimlere ayırıyorum ve sizlerle birlikte doku testine geçiyorum.
Çöreğinizi haşhaşlı, cevizli ya da patatesli de hazırlayabilirsiniz. Ben peynirlinin daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için peynirli hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte dilimlemiş olduğum çöreğin içini kontrol ediyorum.
Çörek hala çok sıcak olduğu halde asla hamur değil. Bakın baskı yaptığım zaman eski formuna da geri dönüyor. Kat kat yumuşacık ve efsane lezzetli bu çörek tarifini umarım sizler de benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.